Tatlı kız artık kendine Zilan demekten utanıyordu. Zilan çoktan ölmüştü. Ancak çocukları için yaşıyordu. Namusu, şerefi için yaşıyordu. Ve içinde, çok derinlerde Mahir için yaşıyordu. Toplum Zilan'ı harcamıştı. Bir ideoloji yüzünden harcamıştı. Hafıza var mısın? Hafıza var mısın da ne olursa olsun diye haysiyetini, şerefini hiçe sayıyorlardı. Mahir bunların farkındaydı. Mahir de yol alıyordu. Allah yolunda. Ve bu yolculuğu gitmek zorundaydı. Ancak böyle bu şeytan soytarılarına haddini bildirecekti. Mahir de yaşıyordu. Allah için, namusu, şerefi için. Ve bir gün gelecek, bunları yapanların hepsini cehennemin yetmiş bin kat dibine yollayacaktı. Hem de Zilan ile. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Yıllar geçmişti. Mahir öylesine mücadele verdi. Allah yolunda. Ve hedeflerine doğru ilerliyordu. Ve artık Mahir de bir şeylerin farkındaydı. Mahir içindeki aslanı hissediyordu. Daha güçlüydü. Allah Mahir'e ilahi gücünü vermişti. Ve Mahir artık şunları söylüyordu. Kur'anen acebe. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Benim namusuma yaklaşanı yakarım. Benim namusumu kirleteni de böyle temizlerim. Evet, ben Çankırılıyım. Ancak ben adama etek giyindirtmem. Ben ilahi adaleti uygularım. Ben bir hafızım. Kasasa kasas. Yakında Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda.
Ya şimdi romanımızda genç bir kızın hayatını anlatıyoruz. Ee, bu kız e, tecavüze uğruyor. Ancak e, bunun farkına vardıktan sonra büyük bir e, mücadelenin içerisine giriyor ve e, namusunu, şerefini, haysiyetini geri kazanmak için mücadele veriyor. Ve bu şahısla evleniyor ve bir yuva kuruyor, bir aile oluyor. Ancak tabii ki ölü, ruhu ölü ve bir namus meselesi olarak e, algılıyor ve hayatını böyle ilerlerken tabii ki toplumun içerisinde bunu e, bunun dedikodusunu yapanlar oluyor işte. Toplumda ne kadar şerefli, ne kadar bir namus e, bilinci olduğunu göstermiş oluyor. İşte bu kızcağızın arkasından konuşuluyor ve alay ediliyor. Şimdi e, bir püf noktası var bu romanın. Bu romanda püf nokta şudur ki bu kızcağızı bir hafız annesinden istemişti. Burada da işte ilahi boyut giriyor romanımızın içerisine. Bu hafız e, bu kızcağızı annesinden istemişti ve bu kızla da görüşmüştü. Ancak o zamanlarda işte o gençlik e, diyelim, o, e, o kızcağız hafıza sıcak bakmıyor. Çünkü hafızın duruşu başkaydı ve bu kızın dışarıdaki duruşlara karşı daha meyliydi. Onun için işte e, bu e, şahsın tuzağına düştü işte, tecavüze uğradı. Ama işte ne demişler? E, son pişmanlık neye yarar? Arkadaşlar işte romanımız böyle gidiyor. Yani bir kızın tecavüze uğrayışı ve ilahi boyutu e, hafızın e, bakalım ne yapacak? Yani nasıl bir mücadele verecek burada? Ve bu e, kızcağızın namusunu, şerefini kurtaracak mı, temizleyecek mi hafız? Bunun üzerinde. Ama e, e, çok büyük bir vurgu da e, toplum içerisinde yapılıyor. Çünkü bu toplum kendini çok büyük mertebelerde görüyor böyle, yani bizler çok namusluyuz, bizler vatan millet bilen şanslarız. Hafız da işte bu toplumun şerefsizliğini, namussuzluğunu işte bu romana e, koymuş oluyor. Ve e, bu şahısların nasıl alay ettiler? Yani bu kızcağızla nasıl alay ettiler? Hafızla nasıl alay ettiler? Bunun gibi bir roman bekliyor sizi. Ancak arkadaşlar sürprizler dolu. Hafız'ın biliyorsunuz sürprizleri olmaz mı? Ne demişler? Kur'an nazlı bir maşuk, Hafız sabırlı bir aşık. Bakalım Hafız'ın daha neler gibi aşklarla sizin karşınıza gelecek. Evet, e, Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda yakında görüşmek ümidiyle sevgiler, saygılar Ahmet Sezer.